Aston Villa'ya gitmeden önce çok istedi Abdurrahim Bey.
Fazlasıyla.
Trezeguet ile beraber almayı çok istedi ama olmadı.
Evet.
Trezeguet ile Diagne aynı anda gelmiş olsalardı belki Diagne o Kasımpaşa'daki formundan daha yukarıda olabilirdi. Nasıl bir kadroyla çıkar peki Mehmet Galatasaray şimdi PSV maçına?
4-1-4-1 yani işte Fener kalede Muslera.
Onu öyle söyleme. Kalede Muslera, savunmanın sağında Yedlin, iki Luyindama
Yedlin, solda Ömer. Solda bekte Ömer. Sağ bekte Yedlin. Stoperler Luyindama, Marka.
tamam. Önlerinde
Ön libero'da Aytaç. Aytaç'ın önünde Emre Kılınç. Emre Kılınç'ın yanında Feghouli.
Feghouli,
Sağ ve sol kenarlarda Babel, Kerem.
Babel Kerem.
Forvet'i Falcao mu Muhammed mi onu bir pazartesi salı
Valla ben Özgür'ün anlattıklarından efendim? Ben Özgür'ün anlattıklarından Falcao ile başlayacak diye öyle bir hissiyat oldu bende.
Evet. Yani antrenman performanslarından gördüğümüz kadarıyla bilmiyorum, ben gidip hiç izleme şansı elde edemedim ama videolar, Falcao'nun paylaştıkları vesaire ortaya çıkan bilgiler, Mehmet çok daha yakından takip ediyor. Gün gün Florya'dan bilgiler alıyordur. Ama gördüğüm kadarıyla çok iyi. Antrenman performansı çok iyi. Fatih Hoca'yı da memnun eden bir görüntüsü var. Sakatlanmadığı sürece Falcao ile başlar diye düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum. Yani senin şimdi anlattıklarından yola çıkacak olursak ya da böyle bir maçta aslında oynatılmalı ki hani bir pazarı oluşsun.
şaşırmam.
Evet.
Belki satmak istiyorsa Galatasaray bu maçta iyi olur. Belki atacağı gollerle Galatasaray'ı tur getirecek canım yani bu.
%100, %100.
Keşke.
Maç değiştirebilecek bir oyuncu. Ben hala gerçekten yani bütün samimiyetimle söylüyorum. Yani basit bir tespit olsun diye söylemiyorum bunu. Falcao sakatlanmadığı sürece fiziksel olarak hazırsa dünyanın en iyi golcülerinden bir tanesi.
Kayseri'ye deplasmanda attığı golü hatırlıyorum. Ön direğe yaptığı koşu, topa dokunuşu, arka direğe bırakışı.
Evet.
Attığı penaltı golleri, yani penaltıları da küçümsemek gerek. Yani Gomis'in Galatasaray kariyeri bitti kaçırdı penaltılardan.
Bir kere
Son Avrupa Şampiyonası'nda gördük işte şampiyon belli oldu penaltılar sayesinde.
elit bir forvette olması gereken en önemli özelliğe sahip. Kararlı. Kararlı, soğukkanlı. Ne yapacağını çok iyi biliyor. Son vuruşları sade. Hiç süslemeden atıyor ve yani çok zor diyebileceğin şeyleri kolaya çevirebiliyor Falcao. En önemli özelliği bu.
Ama şu var Özgür, ben tribünden onu Van Persie'de de görmüştüm.
Hı.
Vücut gitmiyor artık. Bazen anlayabiliyorsun o devamını getiremediğini, kaçırdığı gollerden. Hafızamda yani program sonrası gösteririm.
Hı. Mehmet o ilk geldiği dönemde topuğundan yaşadığı problem nedeniyle yürümekte de zorluk çekiyordu galiba. Değil mi? O kaç?
Tabii sakat geldi.
3, 2,5 ay mı?
Üstüne Aşil tendonundan bir problem yaşadı.
2,5 ayını aldı. Evet.
Geçen sene adalesinden. Ve dediğim gibi son iki hafta Galatasaray Falcao'yu çok aradı.
Evet.
Ya Falcao'ya güvenerek yola çıkılmıyor. Bunu gördük.
Evet.
Yani evet Hüseyin.
Evet, biz devam edelim. Sonuç itibariyle Mehmet, ben duruyorsam sen durma Allah aşkına, araya gir. Özgür sen de gir. Şimdi o sıra bak, haber diplomasisi yapıyorum.
Peki. <laughs>
Senin bana destek olman lazım. Özgür, senin de destek olman lazım.
Şimdi oluruz tabii.
Sevgili meslektaşlarım, dostlarım.
Oluyoruz. Evet. Şimdi
Ben şimdi bir taraftan da yazışıyorum.
PSV maçı, PSV tarafında konuşalım istersek.
tabii PSV maçını, evet.
İki tane oyuncunun da oynamayacak olması önemli. Hollanda milli takımında hele ki sağ kenar oyuncusu mükemmel bir oyuncu.
Transferleri söz konusu.
Evet. Özgür. Dumfries sanırım. Doğru telaffuz ettim emin değilim.
Evet.
Malen 19 Temmuz'da PSV'nin kampına katılacaklar. 21 Temmuz'daki maçta olmayacaklar. Bu önemli ama benim istihbaratlarım Hollanda tarafıyla konuştuğumda da PSV'nin ikinci olmasının sebebi Ajax'ın çok iyi olması.
Tabii.
Yani PSV şu an Galatasaray değil, Süper Lig'de hangi takımla eşleşirse eşleşsin oturun. Favori istiyorlar. İş bir de PSV'yi elemekle de bitmiyor. Onu da hatırlatalım izleyicilere.
Evet.
İki tur var PSV'den sonra. Ve her geçen tur rakip zorlaşıyor. 13 sene olmuş. En son Aragones'i Fenerbahçe ön elemeden Şampiyonlar Ligi bileti alabilmiş. Keşke Galatasaray bunu kırabilse ama ben Galatasaray'ın işin kolay, kolay olmadığını düşünüyorum.
Evet. Bence de zor. Ama tabii futbolda her şey mümkündür. Özellikle Galatasaray Avrupa'da oynuyorsa her şey mümkündür. Ama temennilerle yürümüyor bu iş. Dediğin gibi çok organize bir ekip. Bayern Münih'in de PSV'deki bazı oyuncuları, Malen gibi bazı oyuncuları takip ettiğini ne biliyoruz. Bireysel oyuncu performansları açısından da üretken bir kulüp. Çok daha hazır, çok daha oturmuş bir kadroyla bu maça çıkacakları aşikar ama bakacağız neler olur.
Galatasaray'da iyi sezon geçirmiş bir Bruma mesela tutunamadı PSV'de.
Tabii.
Öyle düşünelim.
Tabii.
Yani oyuncu profilleri iyi.
Doğru.
Artı Hollanda bir şekilde atılım yaptı.
Bruma da hala bizim takım, ülkedeki takımlar, Türkiye için adı geçiyor.
Beşiktaş'a geçiyor ciddi şekilde.
Geçiyor.
Düşünülmüyor çünkü kadroda.
Geçiyor da menajeri Balde Beşiktaş'ta temas kurdu. Beşiktaş onlarla temas kurmadı. Adana Demirspor'la da temas kurmuşlar.
Tabii.
Beşiktaş'ta da kurmuşlar. Yani menajeri ona pazar yaratmaya çalışıyor. Çünkü Bruma potansiyelini bir türlü ortaya çıkartan bir futbolcu olamadı. İşte Almanya'ya gitti, Leipzig'te şans buldu. Geçen sene Olympiakos'u kiralık oynadı. Real Sociedad belki az çok kendini gösterdiği bir kulüptü ama uzun vadeli olamadı vesaire. İşte PSV'de sürekli bir oyuncu olamadı. Asla geniş kadronun oyuncusu olamadı. Bir şekilde bu oyuncunun da seviyesi düştü ve artık pazarda istenilen bir oyuncu olmaktan ziyade sunulan, teklif edilen bir oyuncu haline geldi. Dolayısıyla Beşiktaş onu gündemine almış değil, transfer gündemine. Onun menajeri Beşiktaş'a gidiyor. O bakımdan Beşiktaş'ın ben bu transfer konusunda çok ısrarcı olacağı kanaatinde değilim. Mehmet, madem transferden bahsettik, ben Galatasaray'ın sol bekle birlikte bir sağ bekte alacağı kanaatindeyim.
Sağ bek transferi kesinlikle yapacak.
Evet.
Çünkü yok. Doğru söylüyor.
Evet.
Yedlin var yani.
Evet, Yedlin'den de Fatih Hoca bence memnun değil. Onun performansı sürekli soru işareti. Çünkü ben onu çok böyle dengeli bulamıyorum. Yani bazen topa müdahalede, rakibi karşısına aldığında yaptığı hamlelerde, özellikle geriye dönüşlerde çok ciddi problemler yaşadığını ve Fatih Hoca'nın da bu nedenle ona tepki gösterdiğini düşünüyorum. Bunu net görüyorum. Ve Fatih Hoca bir Uzun vadede Galatasaray'ın sağ bekteki ihtiyacını karşılayacak. İşte bence Mariano çok iyiydi. Hem doğru ortalar yapan hem de ofansif açıdan Galatasaray'a çok büyük ivme kazandıran bir futbolcuydu. Bu ayarda yani
Zaten hala yeri dolmadı.
Ya ben Mariano konusunda yani
böyle
Hala yeri dolmadı.
çok gereksiz eleştirildi. Temposu, Mariano temposu iyi olsa Sevilla'dan Barcelona'ya giderdi.
Aynen öyle.
Galatasaray'a gelmezdi.
tabii Dani Alves gibi bir oyuncuydu.
Müthiş bir oyuncuydu ve ben şunu çok iyi net biliyorum.
Bravo.
2016 Avrupa Ligi finali Fenerbahçe temsilci gönderiyor. Gökhan Gönül'ün çünkü Beşiktaş'a gideceği ortaya çıkıyor. Bir sağ bek almayız deyip Mariano'ya teklif yapıyorlar. Mariano da Avrupa Ligi'ni kazanmış, Sevilla'da kalmayı tercih ediyor. Bir sene sonra da Galatasaray'a geliyor. Şunu niye anlatıyorum? 2016 yazında Mariano Fenerbahçe'ye imza atsaydı Fenerbahçe 4 sene Gökhan Gönül aramazdı. Evet. Van der Fill'ler, Şener'ler, İslalar birçok oyuncu oynadı. Yani ben Mariano'nun 3 senelik performansı müthişti benim gözümde.
Mesela Lines vasatın hep altındaydı yani. Tamam hep dendi işte beyefendi, çalışkan, disiplinli ama vasatın altı.
Çok çok güzel noktaya değindin Aykut İnce. Biz hep Falcao'nun 5 milyon eurosunu konuşuyoruz. İşte bugün itibariyle izleyiciler beni uyarsın. Lines neden kulüp bulamadı? 1.4 milyon euroyu siz durduk yere %50 zamla Lines'e verirseniz oyuncunun bence ederi 600-700 milyon bandında, herhalde şu an Lines 300-400 milyon tekliflere burun kıvırıyor olabilir diye düşünüyorum.
Kaç para alıyor şu an? Kaç para alıyor şu an?
Galatasaray'daki son seneki kontratı 1.4 milyon euroydu. Yani Falcao bir şekilde Galatasaray dışında ama Katar kulüpleri o kontratı bulurdu.
Peki. Zor o.
Lines hiçbir yerde bulamaz.
Peki. Bir ara vereceğim. Fenerbahçe'ye geçeceğiz. Fenerbahçe'ye geçmeden önce de şu hazırlık maçını bir daha hatırlayalım, bir izleyelim. Sonra Fenerbahçe'yi konuşacağız. Trabzonspor var, Anadolu'dan transfer haberleri olabilir. Beşiktaş'ta da bir gelişme yaşanabilir, ayrılmayın.